Hiç en saygın kadınların bir odaya nasıl girdiğini fark ettiniz mi? Sadece tasarımcı çanta veya özel dikilmiş blazer değil, gelmek için seçtikleri tam an. Diğer herkes bahane üreterek koşarken veya köşelerde rahatsızca beklerken, bu kadınlar sanki dünyanın geri kalanının anlayamadığı bir sırrı çözmüş gibi mükemmel saniyede içeri süzülürler. İşte bu gizli kodun gerçek anlamı. Dakiklik zarif kadının görünmez parfümüdür. Emily Post bin dokuz yüz yirmi ikide en iyi toplum zenginlerin kardeşliği değildir, ne de yüce doğumlu olmayanları dışlamaya çalışır. Aksine nazik insanların birliğidir ki, konuşmada iyi davranışlar, tavırların cazibesi, sosyal nezaketlerin bilgisi ve başkalarının duygularına içgüdüsel saygı, dünya toplumunun seçilmiş üyelerini tanıdığı kimlik belgeleridir yazdığında, bizi onlardan ayıran bir şeyi anlamıştı. Zarafet banka hesabınızdaki rakamlarla ilgili değil, başkalarının zamanına gösterdiğiniz saygıyla ilgilidir. Tek bir kelime söylemeden önce varlığını duyurur ve odayı terk ettikten uzun süre sonra insanların hafızasında kalır. İşte kendi zamanınız hakkında düşünce şeklinizi devrim yaratacak bir şey. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Washington, kongreye öğlen vakti onlarla buluşacağını söylediğinde, neredeyse her zaman saat on ikiyi vururken, odaya doğru yürürken bulunabilirdi. Bir adamdan sabah beş buçukta at getirmesini istediğinde ve adam on beş dakika geç geldiğinde, ahır sorumlusu generalin beşte beklediğini ama diğer işlere geçtiğini ve atları bir sonraki haftaya kadar tekrar incelemeyeceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı dakikliğin sadece nezaket olmadığını anlamıştı. En saf haliyle güçtü. Ama işte çoğu insanın tamamen kaçırdığı büyüleyici şey. Yüksek sosyete çevrelerinde üç dakikalık gecikme on dakikalık gecikmeden tamamen farklı algılanır. İlki trafik veya kısa ama makul bir aksaklık önerir. İkincisi kötü planlama veya daha kötüsü sosyal hiyerarşinin temel yanlış anlaşılmasını önerir. Sofistike kadınları diğer herkesten anında ayıran yedi dakiklik kodunu ustalaştırmak istiyorsanız, Karlı Zarafet kanalına abone olun ve zili hemen aktive edin. Çünkü varlığınızın tek kelime etmeden kapıları açmasını istiyorsanız, bu tam olarak kalıcı izlenimler yaratan rafine zeka türüdür. Ve duyduklarınızı beğeniyorsanız, bu iç sırların ilgi çekici ve pratik şekilde sunulmasını istediğinizi göstermek için beğeni bırakın. Birinci kural, on beş dakikalık kale stratejisi. Şimdi size mükemmel zamanlamanın görünmez gücünü mükemmel şekilde gösteren bir şeyi anlatayım. Geçen ilkbaharda bir öğle yemeğindeydim. Masaların on altı bin Türk lirası tuttuğu ve konuk listesinin sosyal kayıt gibi göründüğü türden. yirmi dakika içinde gelen üç farklı kadını gözlemledim ve girişlerinin zamanlaması sosyal kodları anlayışları hakkında üç tamamen farklı hikaye anlattı. İlk kadın on iki dakika erken geldi. Yalnız oturdu, telefonunu kontrol etti. Yalnız varlığının çektiği dikkatten açıkça rahatsız oldu. İkinci kadın on sekiz dakika geç koşarak girdi. Masamızda aşırı özür dileyerek zaten akan konuşmaları böldü.
Ama üçüncü kadın, kokteyllerin servis edildiği ve sohbetin akmaya başladığı belirlenen saatten tam yedi dakika sonra geldi. Kendisi için hazır olan bir ortama girdi ve zamanlaması gelişini hem beklenen hem de mükemmel organize edilmiş gibi gösterdi. O an benim için bir şeyi kristalleştirdi. Dakiklik kuralları takip etmekle ilgili değil, elit sosyal dinamiklerinin görünmez ritimlerini anlamakla ilgili. Ve size daha sonra paylaşacağım, kokteyl partileri ve networking etkinliklerine yaklaşımınızı tamamen değiştirecek bir rakam var. İş toplantılarında beş ile on dakika erken gelmek ve güne pozitif bir notla başlamak istiyorsunuz. İşe erken gelmek, bir son teslim tarihi yaklaştığında geç kalmayla eşit olan bağlılık gösterir. Ama profesyonel kadınların yüzde doksanının kaçırdığı sofistike detay şu. on beş dakika erken geliyorsunuz ama belirlenen saatten tam beş dakika öncesine kadar kendinizi duyurmuyorsunuz. Bu zamanlamanın neden önemli olduğu. Çok erken gelmek ev sahibinize baskı yapar ve endişe sinyali verir. Endişe, elit çevrelerde genellikle özgüven veya statü eksikliği olarak yorumlanır. Ev sahibiniz muhtemelen hala son hazırlıkları yapıyordur ve on beş dakika erken görünürseniz hazır olmadan önce onları misafir kabul moduna zorlarsınız. Zarif kadın bu ekstra on dakikayı gizli silahı olarak kullanır. Arabada kalır veya yakındaki bir kafeyi bulur kendini toplamak, malzemelerini gözden geçirmek, görünümünü son kez kontrol etmek veya sadece nefes alıp enerjisini merkezlemek için kapıda göründüğünde zahmetsiz görünür, asla koşmaz, asla telaşlı olmaz, her zaman kendi zaman çizelgesinin tam kontrolündedir. Buna on beş dakikalık kale diyorum. Hem soğukkanlılığınızı hem de itibarınızı koruyan görünmez koruma alanınız. Fırsat için minnettar görünmek ile o ortama ait görünmek arasındaki farktır. Bu dersi üniversitedeki öğretmenlik günlerimde pahalı şekilde öğrendim. Rotamı mükemmel hesaplamıştım. Kapıdan kapıya yirmi üç dakika. Ama akademik binada bürokrasi hızıyla hareket eden eski asansörü hesaba katmamıştım. İlk lisansüstü seminerime üç dakika geç girdim ve bu üç dakika bana değerli bir şey mal oldu. Profesörlerinin hafifçe dağınık görünerek koşarak giren halini gören otuz doktora öğrencisinin saygısı. Soğukkanlılığımdaki bu küçük çatlak haftalarca otoritemi algılayışlarını etkiledi. İkinci kural. Kültürel zeka avantajı burası. Diğer insanları etkileyecek ve hafifçe şaşırtacak sofistikasyonu gösterebileceğiniz yer, dakikliğin kültürel bağlama bağlı olarak farklı kodlarda çalıştığını anlamak ve mükemmellik standartlarınızı korurken davranışınızı uygun şekilde uyarlamak. Uluslararası iş dünyasında her ülkenin kendi beklentileri vardır. Japonya ve Çin'de iş askeri hassasiyetle çalışır. İş toplantılarına belirlenen saatte tam olarak gelmeniz kesinlikle gereklidir. Tercihen birkaç dakika erken. Bu arada İspanya ve Meksika'da zamana karşı tutum müjdeden çok rehberlik gibi çalışır. Planlanan saatler sıkı yetki yerine genel çerçeve olarak kullanılır. Ama zarif kadının gizli silahı şu, herhangi bir şey varsaymak yerine önceden araştırır, sorular sorar, gözlemler, şüphe duyduğunda zamanında gelir ve sosyal dinamikleri inceler, sonra gelecekteki davranışını uygun şekilde ayarlar. Bu çoğu insanın tam olarak sahip olmadığı kültürel sofistikasyon seviyesini gösterir.
Özellikle akşam yemekleri için çoğu insanın tamamen yanlış anladığı sihirli bir pencere vardır. Sofistike yaklaşım belirlenen saatten yaklaşık on beş dakika sonra gelmektir, ancak asla otuz dakikadan fazla geç kalmamaktır. Ancak kesinlikle oturmalı akşam yemeğine geç kalmak istemezsiniz. Ev sahibi akşam yemeği için saat sekiz diyorsa tam sekizde orada olun. Aksi takdirde muhtemelen ilk tabağı kaçıracak, gecenin dikkatle düzenlenmiş akışını bozacak ve siz güncellenirken diğer konukları beklemeye zorlayacaksınız. Türkiye'de kendi zaman kültürümüz var ve bunu anlamak önemli. İstanbul'da, özellikle Levent veya Maslak'taki kurumsal dünyada dakiklik çok ciddiye alınır, her zaman zamanında veya hafifçe erken gelin. Ankara'da da benzer protokol beklentileri vardır. Ancak sosyal toplantılarda, özellikle Ege veya Akdeniz bölgelerinde biraz daha esneklik olabilir. Ama bu asla saygısızlık veya plansızlıkla karıştırılmamalıdır. Üçüncü kural, stratejik iletişim protokolü. İşte sizi yüzde doksan dokuz insanın üzerine anında çıkaracak şey. Geç kalıyorsanız, bu bilgiyi iletme şekliniz sosyal zekanız hakkında her şeyi ortaya çıkarır. Zarif kadın asla geç kalma konusunda mesaj göndermez. Bu kişiyle başlıca mesajlaşıyor ve otuz yaşından küçük olmadıkça telefon görüşmesi yapar. Neden? Çünkü sesi duruma verdiği ciddiyeti, endişesinin samimiyetini ve diğer kişinin zamanına olan saygısını iletir. Ama işte sofistike kısım, tam ifade çok önemli. Size yaklaşık on dakika geç kalacağımı bildirmek için arıyorum. Beklenmedik durumlar nedeniyle. Lütfen bu zamanlamalarınızı etkiliyorsa benim hesabıma beklemeyin ve bunun sebep olabileceği herhangi bir rahatsızlık için samimi özürlerimi sunarım. Bunun neyi başardığına dikkat edin. Sorumluluk gösterir, spesifik bilgi sağlar, diğer kişiye durum üzerinde tam kontrol sunar ve samimi özür içerir. Bu kötü planlamayı çığlık atan panik, ah hayır geç kalıyorum mesajı değil. Bu bir engelle karşılaşan ve bununla zarafetle başa çıkan birinin sakin iletişimi. Bir şey daha var. Gerçekten ihtiyaç duyduğundan biraz daha büyük tahmin verir. sekiz dakika geç kalacaksa on der. Bu aceleyle nefes nefese gelmek yerine sakin görünerek gelme alanı yaratır. Dördüncü kural, sosyal zarafet gradyanı. Şimdi işte daha önce vaat ettiğim sihirli rakam, kokteyl partileri ve networking etkinlikleri için ideal varış zamanı belirlenen başlangıç saatinden on beş ile yirmi dakika sonrasıdır. Neden? Çünkü başlangıç utangaçlığı dağıldığında, konuşmalar akmaya başladığında ama enerji henüz zirveye ulaşmadığında veya düşmediğinde. İşte çoğu görgü kitabının size asla söylemeyeceği şey, sosyal bağlama dayanan sofistike dakiklik hiyerarşisi vardır ve bu hiyerarşiyi anlamak, zarif davranış için kesinlikle önemlidir. İş görüşmesi askeri hassasiyet gerektirir. Gerçekten pozisyonu istiyorsanız, herhangi bir gecikme ilişki intihardır. İş toplantısı veya yemek aynı standartta çalışır. Gecikmeniz sadece kendi zamanınızı değil, katılan herkesin zamanını boşa harcar ve profesyonel ortamlarda zaman israfı derin saygısızlık olarak görülür. Ama sosyal etkinlikler için kurallar daha ince alana değişir.
Akşam yemekleri için bölgesel ve kültürel gelenekler dramatik şekilde değişir, tam zamanında gelmekten on beş hatta otuz dakika esnekliğe izin vermeye kadar ve sosyal toplantılara erken gelmek kaba sayılır. Ev sahibini hala hazırlık modundayken şaşırtabilirsiniz. Sofistike kadın bu gradyanları sezgisel olarak anlar ve davranışını uygun şekilde ayarlar. Profesyonel taahhütleri askeri hassasiyetle karşılar ama sosyal toplantılar için uygun esnekliğe izin verir, asla kabalık veya saygısızlık noktasına geçmeden. İşte size iyi hizmet edecek bir sır. Gerçekten elit sosyal çevrelerde kokteyl partisine çok erken gelmek aslında endişe veya sosyal deneyimsizlik sinyali verebilir. Bu tür ortamlara ait olmanın getirdiği rahat güvenle yaklaşmak yerine etkinlik konusunda endişeli veya gergin olduğunuzu önerir. Beşinci kural, profesyonel hassasiyet standardı. Dakik olmak rolünüze adanmışlığı iletir, sorumluluklarınızı onurlandırır ve taahhüt ile profesyonelliğin pozitif imajını inşa eder. Ama zamanında olmak ile sizi yönetici malzemesi olarak işaretleyen profesyonel hassasiyeti göstermek arasında önemli ayrım vardır. Profesyonel hassasiyet gelişinizi etkileyebilecek her değişkeni dikkate aldığınız anlamına gelir. Trafik desenleri, park yeri kullanılabilirliği, asansör gecikmeleri, güvenlik kontrol noktaları, hatta lobiden toplantı odasına yürüme zamanı bile. Sofistike kadın yolculuğunun her adımını haritalar sonra stratejik marj ekler. Bir meslektaşımın terfi fırsatını kaçırdığını hatırlıyorum çünkü toplantılara tam zamanında. Ama hafifçe nefes nefese gelme kalıbı vardı. Asla geç kalmıyordu ama son dakika gelişleri her zaman kapasitesinin sınırında çalıştığını öneriyordu. Bu arada başka bir meslektaş sürekli üç ila beş dakika erken gelir, malzemelerini sessizce gözden geçirir ve her toplantıya sakin ve hazır görünerek girerdi. Hangisinin liderlik rolünü aldığını tahmin edin. İşte çoğu insanın kaçırdığı şey, birkaç dakika fazla ile gelmek resmi toplantı başlamadan önce odanın dinamiklerini gözlemleme imkanı verir. Kimin kiminle konuştuğunu, kimin kime boyun eğdiğini, enerjinin nasıl hissedildiğini görebilirsiniz. Bu sosyal zeka gerçek toplantı başladığında çok değerli hale gelir. Zarif kadın gününün her yerine marjlar inşa eder. O acele, özür dileyen girişi riske atmaktansa arabada ekstra beş dakika kalmayı tercih eder çünkü bu henüz konuşmadan otoritesini baltallar. Altıncı kural, hazırlık paradoksu dakiklik zihinsel disiplin gerektirir, özellikle kronik gecikmelerle mücadele edenler için. Ancak nerede olduğunuzu söylediğiniz yerde, ne zaman olduğunuzu söylediğiniz zamanda olmayı taahhüt ettiğinizde, hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda muazzam ödüller toplayacaksınız. Ama çoğu insanın hazırlık konusunda temelde anlamadığı şey, taahhüdün kendisine hazırlanırlar, zarifçe gelme deneyimine değil. Sofistike kadın gelişine önceki gece hazırlanır. İç çamaşır, ayakkabı, mücevher ve herhangi bir aksesuar dahil olmak üzere kıyafetini tamamen seçer. Malzemelerini hazırlar, ilgili bilgileri gözden geçirir, rota ve zamanlamayı kontrol eder, hatta yedek ulaşım seçeneklerini belirler, kahvaltısını hazırlar veya tam olarak nerede kahve için duracağını planlar. Zamanlamasını veya soğukkanlılığını etkileyebilecek her detayı düşünür. Ama işte güzel paradoks. Ne kadar titizlikle hazırlıysanız, dakikliğiniz başkalarına o kadar zahmetsiz görünür. İnsanlar zahmetsiz zamanlamanızın arkasındaki kasıtlı planlamayı tanımak yerine doğal olarak organize ve sakin olduğunuzu varsayarlar. Bu tam olarak istediğiniz şey, zahmetsiz görünen ama aslında sofistike hazırlığın sonucu olan zarafet. Doğaüstü zamanlamayla hayatta süzülüyor gibi görünen bir arkadaşım var. Asla koşmuyor, asla telaşlı değil, her zaman tam gerektiğinde mükemmel sakin görünerek çıkıyor. Evinde kaldığımda sırrını keşfettim. Her şeyi önceki gece düzenliyor, çoklu alarm kuruyor ve programında geniş marjlar inşa ediyor. Görünen kolaylığı aslında titiz planlamanın sonucu. Sofistike kadının yaptığı başka bir şey daha var. Beklenmedik durumlar için planlar. Kötü hava, trafik gecikmeleri, gardırop arızası, teknoloji arızaları. Yedek planlarının yedek planları var. Bu da küçük felaketler olduğunda asla stresli veya dağınık görünmediği anlamına gelir. Yedinci kural, çıkış zarafeti ustalığı. Bu gerçekten sofistike kadınları diğer herkesten ayıran kural. Ne zaman ve nasıl çıkılacağı sanatında ustalaşmak. Açık izin olmadan herhangi bir kraliyet ailesinden önce etkinlik terk etmemelisiniz. Ve çoğumuz asla gerçek kraliyet ailesiyle yemek yemeyecek olsak da, bu ilke tüm resmi ve yarı resmi durumlara güzelce uygulanır. Zarif kadın ritimler ve sosyal ipuçlarına rafine dikkat gösterir. Ev sahibi tabakları temizlemeye başladığında, konuşma doğal olarak geçiş yaptığında veya durakladığında, diğer konuklar eşyalarını toplamaya veya telefonlarını kontrol etmeye başladığında. Misafirperverliği kötüye kullanmaz ama gerçek program çakışması olmadıkça çıkan ilk kişi olmak için de acele etmez. İster restoranda ister birinin evinde olsun, zamanında gelmeyi öncelik yapın çünkü ev sahibiniz gece için zihinsel zaman çizelgesi oluşturmuştur. Geç gelerek yemeği bölemek veya yemek servisini geciktirmek, gece sona erdikten uzun süre sonra hatırlanacak suçtur. Aynı ilke çıkmak için de geçerli. Doğru zamanda ayrılmak ev sahibinizin enerjisine ve planlamasına aynı saygı seviyesini gösterir. İşte sizi kesinlikle unutulmaz kılacak detay, çıktığınızda sadece kaybolmak veya başka biri aracılığıyla teşekkür göndermek yerine minnettarlığınızı ifade etmek için ev sahibini kişisel olarak bulursunuz. Göz teması kurarsınız, neyi beğendiğiniz konusunda spesifik olursunuz ve vedanızı kısa ama gerçekten sıcak tutarsınız. Ama daha da sofistike bir şey var. Zarif kadın sık sık gece boyunca öğrendiği veya beğendiği spesifik bir şeyden bahseder. Bu kadar güzel bir gece için teşekkürler. Özellikle Fas seyahatinizi dinlemekten keyif aldım. Veya sürdürülebilir mimarlık konusundaki sohbet büyüleyiciydi. Beni bu kadar ilginç insanlarla tanıştırdığınız için teşekkürler. Bu gerçekten mevcut ve meşgul olduğunuzu gösterir. Sadece çıkana kadar zaman geçirmiyordunuz. Bir keresinde bir akşam yemeğinde bir kadının bunu mükemmel şekilde gerçekleştirdiğini gözlemledim. Gece doğal olarak sona ererken ev sahibimize yaklaştı ve dedi ki, "Bu kadar harika bir gece için teşekkürler. Her yemekle şarabı uyumlamanız ilham vericiydi ve Sarah ile tanışmak güzeldi. Okur yazarlık programlarındaki çalışması çok etkileyici. Yakında tekrar yapabiliriz umarım." İki dakikada çıktı ama bıraktığı izlenim güçlü ve kalıcıydı. Elit zamanlamanın görünmez mimarisi dakiklik konusunda bu kuralların düşündüğünüzden daha çok önemli olmasının nedenini anlamanız gereken şey şu: elit çevrelerde dakiklik sadece nezaketle ilgili değil, Hiyerarşi anlayışınızı, başkalarına saygınızı ve öz disiplin ustalığınızı ileten sofistike sosyal sinyalleşme şeklidir. Dakik olmak zamanı gerçekten olduğu değerli ve yenilenemeyen kaynak olarak değerlendirdiğinizi gösterir. Bu yüzden başkalarını bu geri alınamaz maldan mahrum etmeyi asla düşünmezsiniz. Herkesin sürekli geç kaldığı gibi göründüğü dünyada, dakikliğiniz zarif isyan şekli haline gelir. Uygun planlama yapacak ve taahhütleri yerine getirecek kadar hem kendinize hem de başkalarına saygı duyduğunuzu eylemlerinizle gösteriyorsunuz. Dakiklik kişisel disiplininizi başka davranışların eşitleyemeyeceği şekillerde inşa eder ve ortaya çıkarır. Dakik kadın zamanını etkili şekilde organize edebileceğini, önemli detaylara dikkat ettiğini ve uygun öncelik belirleyebileceğini gösterir. Daha büyük taahhütleri ve sorumlulukları onurlandırmak için anlık zevkleri erteleyebilir. Ama bunu sosyal ilerleme açısından gerçekten güçlü kılan şey şu. Diğer herkes gecikmelerini için ayrıntılı bahaneler üretirken, siz sessizce güvenilirlik ve yetkinlik itibarı inşa ediyorsunuz. İnsanlar sizi sakin yetenekle ilişkilendirmeye başlarlar. Uygun davranacağınıza güvendikleri için sizi daha iyi etkinliklere davet ederler. Yargılarını iyi temsil edeceğinize güvendikleri için sizi daha etkili insanlarla tanıştırırlar. Dakikliğin daha iyi fırsatlara ve daha yüksek sosyal çevrelere erişim yolu haline gelmesi tam olarak böyle. Dakiklik için eylem planınız. Bu dakiklik kodları size açıklayıcı geldiyse ve bu ilgi çekici ve pratik şekilde sunulan sofistike davranış eğitiminin daha fazlasını istiyorsanız, Karlı Zarafet kanalına abone olun ve zili hemen aktive edin. Bunlar tam olarak kalıcı zarafet yaratan ve var olduğunu bilmediğiniz kapıları açan görünmez sosyal beceri türleridir. Ve bu video daha rafine davranış aspirasyonlarınızla rezonans yaptıysa, sofistike kadınları diğer herkesten ayıran ince sinyaller hakkında daha fazla içerik istediğinizi göstermek için beğeni bırakın. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bu yedi dakiklik kuralından hangisi sizi en çok şaşırttı? Ve profesyonel veya sosyal durumlarda size iyi hizmet eden kendi zamanlama stratejiniz varsa yorumlarda öğrenmek isterim. Bu gerçeği hatırlayın. Dakiklik zarif kadının görünmez parfümüdür. Tek kelime söylemeden sofistikasyonunuzu duyurur ve ortamı terk ettikten uzun süre sonra insanların hafızasında kalır. Zarafet asla tesadüfi değildir ve mükemmel zamanlama da. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıya görünmez parfüm yorumu yapın ve kendi hayatınızda ilk hangi dakiklik kuralını uygulayacağınızı söyleyin. Ben Carol ve Karlı Zarafet'i izlediniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.